Abi
Ne oldu Deniz Hanım, çekemiyor musunuz?
ya çok büyük ya. Akıl almayacak kadar büyük bir balık. Bana yüzüyor.
Evet hadi toparla, biraz zaman kazanıyoruz. Hadi hadi, durmak yok. Mücadele devam. Sana doğru yüzüyor hayvan şu an.
Evet, şu an bana doğru yüzüyor.
Şu an sana doğru yüzüyor. 150'şer metredeyiz. Devam et, devam et, devam et. Çok büyük. Kuzu değil ama ben sana söyleyeyim. Ver istersen bana. Gel bunu tut.
Evet.
Abi makinen dönmüyor ki.
Çok sağlam bir balık bindirdik. Ben yaklaşık 20 dakika mücadele ettim. Kollarım tutmuyor. İlker Reis'e devrettik. Reisim nasip olur inşallah.
Evet. İnşallah da sağlam bir balık Deniz Hanım. Makinenin de gücü yetmiyor abi, sana söyleyeyim.
Abi şimdi çıkan balığa göre makinayı test edeceğim.
Sadece tutuyoruz şu an.
Hadi bakalım. Çok kasma.
Yok kasmıyorum zaten, sadece tutuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.
Hadi bakalım. Nasip olursa atacağım resim. İlker Reis, duygularını alalım. Yapıştırdık. Kaç kilo artık? 20 kilo üstü diye tahmin ediyorum.
Vallahi abi çekemiyoruz. Makinenin de gücü yetmiyor, onu söyleyeyim yani. Değiştireceğiz. Sana daha güzel bir Shimano Ocean. Faklar seni. Başka türlü bunu bu makineyle bunu alamayız. Dönmüyor ya. Dönmüyor ya. Baksana güce.
Artık
Dizime koymasam zaten ben bunu hayatta alamam.
balığı yoracağız.
Ya ipimiz var çok şükür. Güzel. Zaman iyi ip, zaman iyi ip almışsın.
Evet. Hadi bakalım. Çıkartmak nasip olsun.
Abi tam 35 dakikadır çekiyoruz, gelmiyor.
Evet. Aman vermiyor balık.
35 dakikadır uğraşıyoruz hala. Bana mısın demedi. İki defa hayvanı getirdik.
İki kişi yiyordu.
İki kişi, iki kişi çalışıyoruz. Ama hayvan çok güçlü. Bizi bitirdi.
Evet İlker Reis. Bu balığı çıkarırsak Şampiyonlar Ligi'ne geçmiş oluruz.
İnşallah, inşallah Yüce Allah nasip eder bize. Yani hareket ettiremiyorum. Görüyorsun, dizime dayamışım. Hayvan o kadar güçlü ki. O da çekemiyor yalnız şu an.
Evet, o da kesildi.
O da kesildi.
Bak.
Evet. O da çekemiyor şu an.
Hadi bakalım.
Evet. Hadi oğlum. Hayvan da sanki yoruldu gibi Deniz Hanım.
Abi zannedersem son 20-30 metresi kaldı ama
Evet.
o da çatlayacak artık. Hadi bakalım.
Yani çekemiyor artık dediğin gibi.
Burada sonlandırıyoruz. İnşallah tekneyi alınca devam edeceğiz.